İstanbul Beykoz'da sekiz Haziran Cumartesi günü bir huzur evinde hasta bakıcı Mehmet Şakir Ö üç yaşlıya şiddet uyguladı. Hasta bakıcının yatırdığı hastaya bağırdığı ve vurduğu görülen yürek sızlatan görüntülerin sosyal medyada hızla yayılması üzerine Beykoz İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri harekete geçti. Kavacık'ta gözaltına alınan ve mala zarar verme ve taksirle yaralanmaya sebep olma suçlarından adliyeye sevk edilen vicdansız bakıcı tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Şimdi ben onu bunu bilmem. Hep söylerim. Pedagoglar da söyler. İnsanlar istediği mesleği, sevdikleri mesleği yaparlarsa muvaffak olurlar, başarılı olurlar.
Evet.
Şimdi böyle bir mesleği istemiyorsan, sevmiyorsan kardeşim, sen e, insanlara bakacaksın, yaşlara bakacaksın. Öbür tarafta mesela sınıf öğretmenliği değil mi?
Tabii.
O bebelere bakmayacaksan tabii.
Çocuk sevmek lazım tabii.
Yani insan sevmiyorsan bu meslekleri yapmayacaksın. Efendim şöyleydi, böyleydi ya. Olabilir yani şeylik yapabilir. E, yaşlı insandır. Ama böyle hırpalamanın bir anlamı yok. Oturursunuz, konuşursunuz, evlat gibi, baba şey gibi ikna edersiniz. O da size efendim e, riayet eder, size katılır. Bir müddet sonra böyle aksilikler yapmaz, yapamaz yani. Ama dediğim gibi sevmiyorsanız bu meslekleri lütfen buralarda görev almayın.
Ya sevmek sevmemek, bir de şimdi sevmiyor olabilirsin ama bir vicdanın vardır.
Ama hayır hayır. Gayet tabii vicdan var.
Şimdi vicdan yoksa hele böyle bir işler yapılır mı ya? Yani
Ama şimdi e, hanımefendi ben sana bir şey söyleyeyim. E, biz insanız, hani karısını, kızını falan eşini dövenler, e, efendim darp edenler, öldürenler gerçekten gerçekten e, evet gerçekten sevmiyorlar.
ay, ay yönetmenim alalım, gerçekten bu görüntüleri alalım. Ne güzel ki tutuklanmışlar.
Sevmiyor. Tutuklanmış tabii, hesabını versin.
Evet, çok şükür. Evet.
Eğer severlerse bu şekilde olmaz. Ya bir şey bitmiş olabilir. Yani herkes sepeti koluna, herkes yoluna deniliyor. Alasmadık dersiniz. E, çocuğun babasısınız, karşı taraf çocuğun annesidir. Kavga dövüş olmaz, dost kalırsınız. Böyle gider. E, yani ama burada da öyle mesela. E, bu işi sevmiyorsan arkadaş bakmayacaksın.
Yapmayacaksın, aynen öyle.
Evet.